Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün size böyle dil peynirli, pekmezli 1 dakikada hazırlanacak efsane bir nevi kahvaltılık, bir nevi çok basit bir tatlı tarifim var. Bu tarif nereden çıktı Refika derseniz de geçen gün böyle ilk kitabımı karıştırıyordum neler var falan diye. Oradan böyle yıllardır bizim ekibin bile bilmediği bir tane tarifimi buldum. Önümüz Ramazan. Ramazan'da da böyle iftar sonrası insan böyle tatlı yemesi çok iyi olmuyor ama böyle bir azıcık tatlısından bir şey yemek güzel oluyor. Orada da kullanabileceğinizi düşündüğüm için bu tarifi vermek istiyorum. Şimdi bunun için neye ihtiyaç var? 2 parça dil peyniri ya da eriyebilen başka herhangi bir peynir olabilir. Mesela Karadenizliler için güzel bir kolot peyniri olabilir. Kaşar da olur. Kaşar bir tık daha ağır oluyor. Böyle rengi daha beyaz eriyen bir peynirse daha iyi, aklınızda olsun. Bunu böyle şeritlerini bölmeden uzun uzun şöyle açıyorum. Ha bir de tercihen bir tane toprak kap. Sütlaç kabı gibi olan küçük güveçlerde de yapabilirsiniz.
Güveç olmasının sebebi ne?
Güveç böyle ısıyı uzun süre tutuyor ya. Şimdi yapacağım 1-2 numara var. Bir de sofraya geldiğinde çıs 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 hala fayita efekti diyelim ona. Hani dünyada öyle bir adı olabilir onun. Cızlayarak masaya getirebilmek bir numarası. Bir diğer numarasını birazdan göstereceğim. Ben eskiden mutfağımda dil peyniri ve beyaz peyniri en çok kullandığım iki peynirdi. Çok uzun süre değil ama bir 10-15 sene evvel aslında 3 çeşit bir de kaşar bulunurdu. Başka da peynir bulmak çok da kolay değildi. Şimdi bunları böyle uzamalarına göre doğru yönde yerleştirdikten sonra bu haliyle fırının ızgarasını açıyorum. Fan yok. Telimi en üste koydum. Böyle hop yerleştiriyorum. Bir de burada 2 dilim ekmeğim var. O 2 dilim ekmeği de birazcık cızırdatacağım. Onları da şöyle yerleştirdim.
Ekmeğin türü önemli mi?
Ekmeğin türü önemli değil ama ekmek yani ne kadar sizin yaptığınız ekmek olur, ne kadar ekşi mayalı olursa, ne kadar böyle siyez gibi güzel bir undan olursa o kadar daha iyi. Bu böyle karışık bizim Burak'ın kendince yaptığı denemelerden bir tanesi. Ondan bize çünkü ekmekler geliyor vışt diye böyle kocaman ekip olunca diye de yok oluyor. Bugün bunları bulduk. Önce peynir böyle bir parça eriyecek. Sonra üzeri böyle hafif renk değiştirmeye başladığında çıkaracağız. Ekmekleri çevirdik. Böyle güzelce eridi peynir. Bu hala böyle sıcağı üzerindeyken şöyle yaklaşık 6 çorba kaşığı kadar falan pekmez ekleyeceğim.
Ne pekmezi?
Üzüm. Arada boşluklar yapacağım ki peynirin arasına pekmez şöyle girebilsin. Şimdi bunu bu haliyle fırın üstüne değil en altına yerleştiriyorum. Allah, ekmekler yanıyor. Bir dakika. Şöyle ekmeğimizi çıkardık. Ondan sonra böyle bir dakika daha pişireceğiz, sonra çıkaracağım.
Bu böyle hani mıhlama gibi kendi hayatımızın bir parçası olabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu, ama bunu böyle sıcakken yemek gerekiyor. O yüzden kim geliyor? Kim geliyor? Hop.
Yiyiciler.
Yiyiciler şöyle. İlkini ben böyle bir tane alayım. Şöyle. Uzaya uzaya. Birazcık pekmezini de şöyle batırarak. Ama bunu bir dikkat etmeniz lazım. Yanmayın. Biraz üfleye üfleye buyurunuz. Şöyle ayırıyorum.
Yok et.
Oo, dürüst olacağım, hiç beklemiyordum.
Ha? Hiç beklemiyor muydun?
Beklemiyordum.
Ne kadar güzel olduğunu.
Çok güzel.
Alper'cim sen hazır kilo vermişken. Şöyle buyurun. Çok sıcak yalnız, dikkat et. Şöyle uzamaya devam ediyor.
Bayağı künefe efekti var hocam. Ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Yerken künefe yiyormuş gibi
Künefe değil mi? Bunu
Ben de
yiyorum.
da ben yiyorum.
istiyorum.
Ve bir taraftan böyle tereyağı tadı geliyor aslında sütünden.
Evet. Güzel.
Dondurma gibi yaptım onu.
Bundan bir özelliği var gerçekten. Bu soğursa biter, o yüzden hızlıca yemek gerekiyor. Şöyle. Herkes şaşırıyordu sayın seyirciler. <laughs> Zaten bence yemek yapmanın enteresan tarafı o. Yani böyle çok basit bir şeyden ama aa yok artık falan tadı çıkarabilmek.
Ben bunu bugüne kadar bize yapmadığına inanamıyorum Refika.
Yorumlar böyle, artık siz bilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten o kadar sevdim mi?
Bayıldım.
Tamam. Bizden durumlar böyle. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen videomuzu beğenmeyi, sizin böyle ipuçlarınız varsa onu aşağıda paylaşmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı ne olur unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Siz bizim gerçekten ailemizsiniz. Ne olur bizi yalnız bırakmayın. Görüşürüz. Eğer hoşunuza gittiyse bunun gibi başka videolar şurada var. Kanala abone değilseniz de abone olmak için buradan Alper'e başvurabilirsiniz falan. Buradaki butona basabilirsiniz. Görüşürüz.